Selam arkadaşlarım, bugün sizler için bol sebzeli, şöyle nefis görünümlü bir makarna tarifi hazırladım. Gayet sağlıklı, sebze sevmeyen çocuklarınız bile bu tarife bayılacak ve hemen yapılışına geçiyorum. Borcamıma sarımsağımı, soğanımı, çeri domatesimi, biberlerimi ve son olarak da yeşil kabağımı ekledim ve baharatlandırmaya geçiyorum. Ben baharat olarak tuz, karabiber, kuru fesleğen, biraz kekik ve çok az da köri kullandım. Gerçekten baharatlar da çok az miktar kullandım. Çünkü sebzelerin önüne geçsin istemedim lezzeti. Ve üzerine de biraz zeytinyağı ekleyerek tamamlıyorum sebzelerimi. Ama fırına vermeden evvel bir güzel karıştıracağım, öyle vereceğim fırına. Bu arada fırınımı da ızgara ayarında güzelce ısıttım. Sebzelerimin ızgara lezzetini almasını istedim. O nedenle bu ayarı kullanmak istedim. Şimdi fırınıma veriyorum. Görüyor musunuz renklerin güzelliğini? Muhteşem güzellik. 35 dakika boyunca pişirdim ve sürenin yarısında da dikkat edin bu esnada lütfen elinizi yakmayın. Şöyle karıştırdım. Size de karıştırmanızı tavsiye ederim ve görüyor musunuz böyle sanki kızartma yemeği olmuş gibi oldu. Ama biz bu güzelliklerle güzel bir makarna sosu elde edeceğiz. Şimdi derin ve yüksek kabıma bu sebzeleri aldım. Tabii ki suyunu da eklemeyi ihmal etmedim. Ve şimdi ilk etapta bir tur sebzelerimi blend edeceğim. Birazdan da diğer malzemeleri ekleyip devam edeceğim. Bir iki tur blend ettikten sonra birazdan bir kaşık labnemi ekleyeceğim. Labneden sonra da bir paket az yağlı krema ekliyorum. Yani fazla yağlı olsun istemedim. O nedenle az yağlı krema tercih ettim. Ve şimdi birazcık da makarna suyumdan ayırmıştım. Onu keşke sebzeleri <laughs> blend ederken ekleseydim diye düşündüm. Unutmuşum gerçekten kenarda bekletirken. Neyse, önemli değil. Beyazları eklerken onu da eklemiş oldum ve güzelce blend ediyorum tekrar. Şimdi büyükçe bir borcamıma haşlamış olduğum makarnalarımı koyuyorum. Ve şimdi nefis sosumdan gezdiriyorum ama bununla kalmıyor. Üzerine bir de parmesan peyniri ekleyeceğim ve hepsini bir güzelce karıştırıp yemeğimi bitireceğim.
Ve tadına bakmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Şimdi ben burada 2 kaşıkla güzelce makarnamı karıştırmaya çalıştım. Gerçekten çok büyük porsiyon olduğu için karıştırması bir hayli zor oldu. Ve bu yemeği sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten nefis bir lezzet çıktı ortaya. Biz bayıldık. Kızlarım da bayıldı. İçerisinde bu kadar çok sebze olmasına rağmen bayıla bayıla yediler. Açıkçası söylemedim içerisinde sebze olduğunu. Çünkü bizimkilerin sebzeyle pek arası yok ne yazık ki. Ama bu güzel tariflerle çocuklarınıza sebzeler yedirebilirsiniz ve ruhları bile duymayacak. Ve gerçekten lezzeti de şahane oldu. Yani klasik domates soslarından sıkılan arkadaşlarıma gelsin, bu güzel lezzeti yapmanızı tavsiye ediyorum. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki tarifimde görüşürüz.